Kere V.
Aha.
Koşmuyor.
Bak böyle. İki kere ard arda basacaksın. Ha.
Ha, bakayım.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Ben vuracağız demedim ki.
Büyük kurt.
Ha.
İlk kan. Kurt vuruşu.
Oha.
Kırmızı takımda ölen yok.
Savaş kurdu.
Dövmeyle şeyin etkisi işte. Pençenin.
Gel buraya gel.
Kırmızı takım önde.
Süper. Hocam tek yiyoruz.
Kazanıyor.
Dövme var mı hiç sende?
Var bak. Bunlar var. Bitti herhalde.
Aa, iki kollarda var mı?
Bunlarda yok.
Ha, baya fark var. Böyle oluyor çünkü.
Kurt vuruşu.
Neyse.
Kan. Kırmızı takımda ölen yok.
Neyse. Ben çıkarayım bunları ya da hediye yollayabiliyorsam sana şey yapayım. Hediye yollayayım şeyden kendi kimden.
Kırmızı takım önde.
Çıkalım.
Canavar kurt. Kral, kral benim.
Oynayalım ya.
Yok, çok aşırı güçlü şu an. Baksana.
Kurt vuruşu.
Tek yiyoruz ya.
Sinsi atak.
Evet. İşte sorun bu.
Ölüm kurdu.
Çıktın mı sen?
Ya buradayım da çıkalım bence.
Kırmızı takımda ölen yok.
<laughs>
Kurt vuruşu. Uzman kurt.
Bayağı <laughs> 3 tane vurmuştum.
<laughs> Ne yapıyorsun sen deyip vurdum sana çatırdım.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor. Kurt vuruşu.
Bak böyle işte. Neyse gel.
Mükemmel.
Günlük ayarını yapmamışız.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Buradan da olmadı herhalde.
1920'ye 1080 yapmadın mı?
Yok.
Olabilir.
Buradan olmuyor. Aynen. Gitmiyor. Neyse bu ele oynayalım artık. Yarın ayarlarım.
Mavi takım ilk kaybı. Kırmızı takımda ölen yok. İlk kan.
Ben de sadece koşma yaptım.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Ben koşmayı çıkarmışım galiba koşmayı.
He.
Yanlış çıkardım galiba.
Kurt vuruşu. Büyük kurt. Kurt vuruşu.
Ben yine parmak yiyorum.
Savaş kurdu.
49 canım var.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
<laughs> Artık yok.
Yeter artık.
Benim buna çözünürlük ayarını yapmam lazım. Yayından bakıyorum da.
Kurt vuruşu.
Doğal.
Sinsi atak. Büyük kurt.
Param birikiyor mu? Param biriktiyse
Kurt vuruşu.
Nerede para?
shift tuşuna bas mesela şey oluyor.
Savaş kurdu. Kırmızı takım önde.
Diğer kurtları görebiliyorsun.
Kazanıyor.
Ha, gördüm.
Ben birazdan buzu alıp seni buzla parmaklayacağım zaten.
Bunu aldım.
Ay. <laughs> Bana bir tane vur. Vur bir tane.
Bilmiyorum.
Bak nasıl hareket ediyor.
Tamamen olmuyor mu?
Kurt vuruşu. Süper kurt.
Canı az. Yani şey yapma, vurup kaçman lazım ondan.
Zeki kurt oldu. Hmm.
Onun canı çok az. 160 canı var. Bak.
Kırmızı takım önde.
Özelliği ne?
Kazanıyor.
Canı çok az. Bana vurunca canı artıyor mesela. Vur. Vur bana. Canın artıyor değil mi?
Aynen alttaki artıyor.
Aynen. O çok hızlı. Bak ben neyle geliyorum.
Orayı. Eyvah.
Kurt vuruşu.
<laughs>
Büyük kurt.
Hadi. <laughs>
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Bunlar bayağı pahalıymış ya.
Bunu sana bir özelliğini daha göstereceğim. Gel. Karşında dur.
Kurt vuruşu. Savaş kurdu.
<laughs> Vahşi kurt mu?
<laughs> Aynen, vahşi pençesi var.
Eyvah eyvah eyvah. Tezgaha geldik ya.
Bunun tek özelliği bir tane atıyor.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Diğer koluyla atmıyor mesela. Sadece metal olan koluyla saldırı yapıyor.
Hmm.
Karşılaşma başlıyor.
Bak o yüzden yavaş. Ama patladınca tutturabilirsen tabii iyi oluyor. Biraz da buzla oynayalım ya.
Vay. Ne yaptın?
Sağa basınca buz topu atabiliyorsun.
Uzaktan mı atarım?
Kırmızı takım önde.
Bak dur, uzaktan bana bak dur.
Kazanıyor.
Bak canı böyle yaptın ya. Şöyle sağa basılı tuttun.
Hemen kurtuldum zaten buna şimdi. Buraya gel.
Kurt vuruşu. Büyük kurt. Rakiplere ölüm.
Ama her seferinde kükremen lazım buz atmak için.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Sen ne yaptın?
Ben bir özellik kullandım. Öldüm. Vahşi kurt.
Ama onu ben varken yapman lazım. Kendi kendine boşa attın. Bak gel buraya.
Bütün düşmanları yok edin.
Gel buraya. Bir daha parmak atmam lazım.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor. Kurt vuruşu.
Bu hayat bu sana bahsettiğim uzaktan bana bak yine.
Sinsi atak. Büyük kurt. Rakiplere ölüm.
Bak az gözüküyor. Ha sen de almışsın.
Aynen ben de Göremiyorum seni.
Bak az gözüküyor mesela. Havada dönüşe bak. Yapsak. Oy.
Kurt vuruşu. Sinsi atak.
Para bitti ha.
Savaş kurdu.
Rakiplere ölüm. Kırmızı takım önde. Kazanıyor. Bütün düşmanları yok edin.
Almadığım ne var burada? Deliyi alacağım. Deli kurt.
Böyle o ne yapıyor?
Bak. Dur orada. Biraz uzağımda dur. Seni görebileceğim mesafede dur. Bak. Gördün mü?
Hmm. Delirtti beni.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor. Kurt vuruşu. Büyük kurt.
Bu kendine çekiyor.
Rakiplere ölüm.
Neredesin?
Değilim. Gel gel.
Bütün düşmanları yok edin.
Get me.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor. Kurt. Rakiplere ölüm.
Ay tuttu.
Mavi takım skorda düşmanları yok edin.
Bütün düşmanları
<laughs>
Geldi seni bir keseyim.
Kırmızı takım skorda öne
Ay
Kurt vuruşu.
geçti.
havada.
Büyük kurt.
Oy.
Kral öldü.
Vahşi kurt muydu o?
Yaşasın yeni kral.
Hayalet 2.
Rakiplere ölüm.
Hmm.
Vahşi he.
Kurt vuruşu.
Parmağı yedi vahşi. Bu nasıl vahşi?
Savaş kurdu.
Rakiplere ölüm.
Bu çok güçlü bir de uzaktan tam gözükmüyor ya. Çok hızlı aynı zamanda.
Kurt vuruşu. Sinsi atak. Süper kurt.
Canımı siktin zaten. 10, 10, 13, 18 canım var.
Rakiplere ölüm. Kırmızı takım önde.
Gel buraya.
Kazanıyor. Bütün düşmanları yok edin.
Ölürken bile vurdu ya. Gitti.
Denk geldi galiba.
Tamam. Ama
Kurt vuruşu. Büyük kurt. Rakiplere ölüm.
<laughs> Bıçak.
Kurt vuruşu. İkili combo.
Savaş kurdu.
Rakiplere ölüm.
o değil mi?
Ay.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
O neydi öyle ya?
Güçlü kurt aldım o kadar varken de. Neyse bu eli bununla oynarım. Gel bura.
Neredesin?
Buradayım dibinde.
Görmedim.
Ay, boşa attım saldırıyı.
Bütün düşmanları yok edin. Kırmızı takım önde.
90 var bak elimde.
Kazanıyor. Kurt. Rakiplere ölüm.
Eli kurtunu hiç kullanmadım bir dakika. Niye olmadı?
Gelmedi mi? Böyle ölünce de sana sayıyor. Yani eşitlemiş oldu mesela şimdi.
Hmm,
Sen bana tutturamadın galiba o yüzden.
Mavi takım skorda düşmanları yok.
Bütün anda.
Kurt vuruşu. Büyük kurt. Rakiplere ölüm.
Buzla geliyorum.
buraya gel.
Buz. Buzlu buzlu.
Eyvah. Çok tutmaz o.
Kurt vuruşu.
Savaş kurdu.
Rakiplere ölüm. Son bir dakika. Kırmızı takım skorda öne geçti. Süper kurt.
Bak ya yedik parmağı.
Rakiplere ölüm. Mavi takım bütün düşmanları yok edin.
Canın az. Bir farkla öndesin. 40 saniye var daha.
Evet, 40 saniye kaçacağım.
Son 25 saniye.
Neredesin?
Mantarların üstünde.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Sen neredesin?
Son 10 saniye.
Kaçıyorum, saklanıyorum.
Gel buraya. Ya.
<laughs>
<laughs>
Kurt vuruşu.
Son saniye.
Ya.
Büyük kurt.
Berabere.
Rakiplere ölüm.
Bir sayı daha lazım değil mi?
Yo sayıyı alan kazanıyor. Kaçacağım ki. <laughs> 15 dakika sürsün.
Buraya gel. Hayır.
Kurt vuruşu. Görev tamam.
<laughs>
Kazandı.
Bir anda geldin ya.
Rakiplere ölüm.
Üstteydin ya tam gözükmedim bile.
3, 2, 1.
Wow. Kelebeğim var Fatih.
Kendine bak.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Buraya gel.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Ben mermi atamamışım ki sana.
Mavi takımda ölen yok.
Onu da vuramadım. Kör gibi sıktım.
Mavi takım önde, kazanıyor.
Türkiye'nin şeyi var. Maskesi. Kör oldum. Çekeyim gel buraya.
<laughs>
Neyse.
Ay.
Mavi takımda ölen yok. Büyük kurt.
Bir tane tutturamadım ya.
Çok bunun şeyi çok hızlı.
Yani
Bazı hassasiyetleri hızlı.
Mavi takım önde, kazanıyor.
Hmm, parmak tabancasıyla vuracağım. Uy.
Ay. Parmak tabancası.
Mükemmel.
Ay.
Tam kafadan. Büyük kurt. Mavi takım önde, kazanıyor.
Ben onu takmadım ha. Ema şeyde duruyor hediyede.
Uy. <laughs> Yani bizde CS biraz iyiyiz ya.
Hadi tam <laughs> hadi tam parmak.
Parmak değil mi?
Tek atıyor bu arada. <laughs>
Mavi takım önde, kazanıyor.
Kaç.
Ben kendim attım.
Ay tuttu.
Uy. İyi.
Büyük kurt. Kral öldü. Yaşasın yeni kral.
Sen nerede kral oldun ya?
Mavi takım önde, kazanıyor. Kırmızı takım skorda öne.
Tam kafadan.
Karşılaşma başlıyor.
Kör oldum ya.
Savaş kurdu.
Kral öldü.
Kral,
Yaşasın yeni kral benim. Mavi takım skorda düşmanları yok edin.
Bütün öne geçti.
Keleşe.
Ama gene terörist
Bıçak mı?
olur.
Aha vurdum. Ne oğlum?
<laughs>
Yeter öl artık.
Mavi takım önde. Kırmızı takım skorda öne geçti.
Hocam bu ne ya?
Öldü. Yaşasın yeni kral rakiplere ölüm.
Gel buraya gel. <laughs>
Mavi takım skorda düşmanları yok edin.
Bütün düşmanları. Sendeki mi kelebek?
Ne oldu?
Sende de kelebek var bıçak. Aynıymış.
Yani,
Kırmızı takım skorda öne geçti. Büyük kurt. Kral öldü. Yaşasın yeni kral rakiplere ölüm. Kırmızı takım önde.
Öl artık.
Kazanıyor.
Öl artık.
Takım bütün düşmanları yok edin.
evet.
Kırmızı takım skorda öne geçti. Kral öldü. Yaşasın yeni kral rakiplere ölüm.
Geliyorum buraya gel.
Ay.
Kırmızı takım önde.
Hırsızlar gibi ya.
Rakiplere ölüm.
Yanlış silah aldım.
Bu şeyden mermi geçiyor ha. Burada.
Bütün düşmanları yok edin.
O ince kesim var ya. <laughs>
<laughs> Bu da ne?
Şuradan mermi geçiyor diyecektim. Panel gibi kısımdan. Bak.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor. Kurt. Kral öldü. Yaşasın yeni kral rakiplere ölüm.
8 canım var. 8.
O zaman bıçağı hak ettin sen, buraya gel.
Bütün düşmanları yok edin. Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Mavi takım skorda düşmanları yok edin.
Bütün öne geçti.
Seni karla vuracağım şimdi gel.
Bakıyorum. Uy öldüm.
Kırmızı takım skorda öne geçti. Sinsi atak. Büyük kurt. Kral öldü. Yaşasın yeni kral benim. Rakiplere ölüm.
Kafaya tek yersin bunu.
Düşman görüldü. Düşman görüldü. Mavi takım skorda düşmanları yok edin.
Bütün öne geçti.
Üç mü vuruyorsun adamı?
Hiç M24 gibi değil değil mi? <laughs>
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Oy.
Bütün düşmanları yok edin.
Buraya gel buraya, nereye kaçalım? Havada vurulmuyor mu?
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Mermim mi bitti yani?
Ya.
<laughs> Gel artık gel artık.
Büyük kurt. Kral öldü. Yaşasın yeni ölüm.
Rakiplere ölüm.
Al sana bombe.
Yemeği mi? Bana patlıyor ya.
Son bir dakika.
Parmağı hak ettin o zaman sen.
20'ye 20.
Hayır.
<laughs> Ya.
Bütün düşmanları yok edin.
Oo, çok iyi.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Kırmızı takım büyük.
Takım skorda öne geçti. Kral öldü.
Şimdi kaçabilirim 20,
Yaşasın yeni kral.
Rakiplere
Son 25 saniye.
25 saniye.
Adam tarayarak çıktı ya. Çok iyi.
Ya.
Bütün düşmanları yok edin.
Öyle bir şey yok. Gel buraya.
Son 10 saniye. Mavi takım bütün düşmanları yok edin.
Ne? Skorda öne geçti. Ya <laughs> kaç canım var?
93.
Görev tamamlanamadı. Kaybettik.
AKC gezdi.
<laughs>